M üç beş yüz yedi konuşuyor. K dokuz taraması yapıldı. Herhangi bir sonuç gözlemlenemedi bilginize.
Arkadaşlar bölgeden ayrılmayın.
Son birim bulunduğu lokasyona acil bir şekilde destek talebi mevcut. Çok sayıda spor araç birbiri ardına trafik kuralları ihlali yaparak gidiyorlar. Muhtemel sokak yarışı. Araç, araçların
Air bir olarak birim kodumuzu Edward bir olarak güncelleriz. on yetmiş karşılıyoruz.
araçların model bilgisi. Şu anda bulundukları formasyonun en başında bir adet beyaz Amerikan model bir araç mevcut. Akabinde Comet beş, Jester ve tekrardan bir Comet olmak üzere farklı araç modellemeleri mevcut. Aktif olarak partnerim Cody Dağ durumunda, Tom Lincoln bir durumundayım bilginize. Şu anda bulunduğum formasyon beş araçtan oluşmakta. Arkamda bir adet daha araç mevcudiyet gösteriyor bilginize. Şahıslar ara sokaklara giriyorlar.
Dedektif şüpheli, şüphelendiğiniz bir yer olursa söyleyin. Termo aramayı yapabilir.
Kişiler aynı rota üzerinde Vinewood Bulvarı'na doğru çıkış sağladılar. Muhtemel sokak yarışı. Edwards, formasyonun en başında bir adet beyaz Amerikan model araç mevcut. Kuvvetle muhtemel çok yüksek hızlara çıkabilecek bir araç. Aktif şu anda formasyon içerisinde bir adet daha siyah, muhtemel Rapid G T iki model bir araç daha mevcut.
Derhal sakin, çatışma yapın.
Telsizlerim anlaşılıyor değil mi?
Çekil lan sağa.
Telsiz kontrol.
Olumlu. Motelde bir şahıs atladı. Cruiser ekip bölgeden altı kişiye. Yeşil tişörtlü siyah.
Nora bir olarak devriyemizi sonlandırıyoruz. Cihazımız alır on yetmiş taleplerini açıyoruz.
Tekrar
Tom Lincoln bir, Tom Lincoln iki tekrardan at.
kanala iniş sağlıyoruz şu anda. Bir adet beyaz N S X bölgede dolaşmakta.
Tom, öndeki aracı alın, arkadakine dönüş yapacağız Edward'la. N S X'e.
Amerikan modeli mi alayım?
Olumlu, beyaz aracı alın.
Anlaşıldı.
Kodi daha sonra.
Çavuş Hernandez konuşuyor. Sahaya Tom ekibi istiyor musunuz yoksa Adam ekibi olarak mı çıkış sağlayalım?
Tom'la çıkış sağlayın. Hızlı araçlar mevcut.
on sıfır dört.
E dört bir konuşuyor. Siyah beyaz bir N S X en son kanal bölgesinde görüldü. Departman arkası lokasyon.
on sıfır dört Strawberry benzinliğinin oraya gider misiniz? Şahsı orada gördüm en son.
Son bir olarak şu anda beyaz Amerika'nın kovalamacasını sağlamaktayım. Jamestown Street'te devam ediyor on elli yedi.
Çavuş Hernandez, Memur Robertson, Tom iki kodu altında on iki.
N S X bulunduğum konumda telsizi bölüyorum. Tekrar ediyorum. N S X şu anda Strawberry benzinliğin bulunduğu lokasyonda.
iki on yedi durumu beyaz tek kapı Porsche benzer bir araç. on yirmi Sandra.
Noro iki bağlı olduğumuz araç parçalama on on doksan dokuz, akabinde artı on on beş A.
Edim iki olan ekip kodumuzu Tom üç olarak güncelliyoruz.
Nora bir konuşuyor. on yetmiş taleplerini açığız.
Noro iki on sıfır altı.
O neydi lan öyle? Tekrar ediyorum. Strawberry benzinlikte siyah beyaz N S X'e görüş sağlandı. Bir birim kontrol sağlayabilir mi?
Olumsuz, herhangi bir araç kontrolü sağlanmasın. Takibden ayrılabilirsiniz. E dört bir araçlardan birine görüşümüz var. Federo Freeway'den şu anda şehirine doğru devam ediyoruz. Güneydoğu.
Son birim bulunduğu beyaz Amerikan on elli yedisi şu anda Marlowe Drive'dan Vinewood tepelerine doğru tırmanmış vaziyette. Kıdemli William konuşuyor. Tom bir olarak şu anda Lincoln konumundayım. Partnerim Kodi daha bilginiz operatör.
Dışında.
on yetmiş talebi var mı? Karşılayabilirim.
Olumsuz.
Son birin bağlı bulunduğu on elli yedi şu anda Milton Road'dan Vinewood'dan aşağı doğru seyretmekte. Los Santos polisi konuşuyor. Aracını derhal sağa çek ve teslim ol. Kaçacak bir yerim bulunmuyor. Bu sana geçtiğim ilk ihtar.
Air bir sağ desteğine ihtiyacınız var mı?
Ah, ne oldu amına koyayım? Neyse yarrağıymış go.
Birim bir değer değil Edward bir.
Tom iki on yedi durumu şahıs motor etrafında dönmekte bilginize. Şu an doğu yönü olarak hareket ediyor. Force.
Nora bir Tom Lincoln ikinin on elli yedisinde paralel konumda.
Ne oldu oğlum, niye sönmüyor?
Nora bir Tom Lincoln ikinin on elli yedisinin telsiz sorunu devralıyor.
Son birim bulunduğu on elli yedi şu anda Happy Tail'den Black Edge Metal yolunda düz devam etmekte. Ne olur drop yemeyeyim, ne olur drop yemeyeyim. Ananı sikeyim. Son elli yedi Del Perro Freeway'e çıktı, ters şeritten devam ediyor. Abi niye bu kadar drop yiyorum?
Tom Lincoln ikinin on elli yedisi Burger Shot önünden güneybatıya doğru devam ediyor.
Lincoln bir on yetmiş çağrılarına açık.
Son biri konuşuyor.
Edward bir takip
Bu
edin Tom bir.
Son biri konuşuyor. Bulundum on elli yediye yakın bir konumda bir birim gelebilir mi? Kişi çoğu zaman yavaşlamakta ve muhtemel destek alacak bir, bir kişilerden. Bir kişilerden. Aktif on elli yedi şu anda Red Desert İskelesi'nin
Edward bir. Tom talebim geçerli.
Aktif on elli yedi'nin Red Desert İskele alt yolundan devam ediyor. Ay.
Edward bir G P S kodu iki yüz üç Tom talebim.
Sonuç Edward birin çağrısına yönelik gerçekleştiriyoruz.
Aktif on elli yedi şu anda acil destek bulunduğu konuma önümü kapatma girişimi söz konusu. İki adet yeşil üzerine sarı desenli Jester.
İki son on elli yedideki şahıs şu anda kanal bölgesinde ilerlemekte.
Tekrar ediyorum. Son birim bulunduğu on elli yediye destek talebi mevcut. Önümün kapama girişimi söz konusu.
Victoria ekibi hatta mısınız?
Dinlemekteyiz.
Bir Victor Bey devralabilir misiniz? Şahıs çok fazla aracı çarptı. Büyük ihtimal hasarlı olabilir.
on sıfır dört Tom biriminin arkasından devam ediyoruz.
on sıfır dört.
Ben öleceğim herhalde yalnız. Bunlar bana bir pusu koyarsa.
Tom Lincoln bir olan kodumuzu memur Palme'nin katılmasıyla Tom iki olarak güncelliyoruz. Backup taleplerini açız. Tom bir backup talebiniz hala geçerli mi?
Olumlu. Yakın bir lokasyonumda bekleme sağlarsanız çok güzel olacak. Önüm kapanma girişimi söz konusu. Kovaladığım araç tutuyor. Bir defa önümün kapama girişimi söz konusu oldu. İki adet custom e, yeşil üzerine sarı desenli Jester tarafından önüm kapanmaya çalışıldı.
Tom bir konuşuyor.
William, konum belirtir misin?
Tom bir. Kıdemli memur Isaac William'ın bulunduğu birim.
Tom bir konuşuyor. Direktif e, geldiğiniz bölgede bir adet N S X mevcut, bilginiz olsun.
Los Santos polisi konuşuyor. Kaçacak yerin yok. Bu sana geçilen ilk ikinci ihtar. Aracını derhal sağa çek ve teslim ol. Araç değişimi söz konusu. Siyah beyaz N S X. Motor kasklı bir kişi.
Victor bir devam edin.
Nora bir aktif on elli yedi başlangıcı, araç hırsızlığı, siyah masıl araç. Delta Freeway'den ara sokaklardan devam ediyoruz.
on elli yedi devraldı.
Girişi kapat.
on elli yedi şahıs kaza yaptı.
Ben bunu nasıl yakalayayım amına koyayım?
Ya oğlum.
Edward bir konuşuyor. on elliden ayrıldık. Destek çağrılarını açacağız.
Atmayın.
Kıdemli Çavuş Wilson, on elli yedideki şahıs yakalandı. on doksan dokuz.
sıfır dört destek talebi olan mevcut ekip var mı?
Abi drop yiyorum.
Nora,
Olumlu Tom iki şu anda da görüşümüz devam ediyor.
Abi ne oluyor?
Anlaşıldı Tom iki G P S takibi oluşturun.
F P S kendine gelir misin lütfen?
Olumsuz görüş yok.
Nora, Nora bir konuşuyor. Araç hırsızlığında bulunan şahsın Burger Shot önünde aracı mevcut. Araç kontrolü sağlayabilecek müsait bir ekip mevcut mu?
Sherwood, bizim araçlara yönelim sağlayabilir misin?
on sıfır. Bulunduğum bölgede bir adet Jester araç mevcut, lacivert sarı çizgili.
on sıfır dört.
Düşüyor.
Tom bir konuşuyor. Mavi, beyaz, düzeltiyorum. Beyaz Amerikan on elli yedisinde on elli daha sonrası kişi alan araç. Siyah beyaz N S X. Görüldüğü yerde Edward birimi çağrılması gerekmekte. Araç bir hayli hızlı uzuyordu.
Anlaşıldı. Aracı hala görüş var mı?
Olumsuz. Arcadius İş Merkezi Altı Otoparkı'nda kaza gerçekleştirdim. Görüş mevcut değil.
Anlaşıldı. Bölgede tarama sağlıyoruz.
Son ve son on elli yedi, kod doksan dokuz, kod dört, on yetmiş taleplerini açıyoruz.
Dedektif, daha sonrasında şahsın ismini yakın tersinden geçebilir misiniz?
on sıfır dört.
Nora birin aktif on elli yedisi iskele girişinden güneye doğru devam ediyor.
Nora bir destek talebi oluşturun.
on sıfır dört. Ee, ek olarak e, on elli durumundaki araç ikinci ihtarı geçirmesine rağmen sivil bir araca çarparak e, aracın bilincini kaybetmesini sağladı. Bilginize. Üçüncü uyarısını geçeceğiz birazdan.